2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru banka.
Aşağıda Güneş, Dünya ve Ay ile ilgili hazırlanan posterler verilmiştir. Bu posterlerle ilgili verilen seçeneklerden hangisi söylenemez? Güneşten ısı ve ışık alır. Doğru. Dönme ve dolanma hareketi yapar. Doğru. Dönme hareketini 24 saatte, dolanma hareketini 365 günde tamamlar. Doğru. Katmanlardan oluşur. Doğru. Güneş bir yıldızdır. Dönme hareketini ortalama 25 günde tamamlar. Isı ve ışık saçar. Helyum ve hidrojen gazları çoğunluktadır. Doğru. Katmanlardan oluşur. Atmosfer oldukça kalındır. Hayır. Çok ince bir atmosferi vardır. Dönme ve dolanma hareketi yapar. Doğru. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. Doğru. Burada sadece atmosferin oldukça kalın dediği bilgi yanlıştır. Dolayısıyla hazırlanan posterde bilgiler doğrudur. Görseller uygundur, istenilen panolara asılabilir diyemeyiz. Burada katmanlardan oluşur bilgisi doğrudur fakat kalın atmosfer olduğu bilgisi yanlıştır. Dünya posterindeki bilgiler ve görseller doğru hazırlanmıştır. Güneş posterindeki bilgiler ve görseller doğru hazırlanmıştır. Güneşin orta büyüklükte bir yıldız olduğu eklenebilirdi diyebiliriz. Ay posterinde bir bilgide hata vardır. Evet. Ayın atmosferi yok denecek kadar ince kalınlıktadır denmeliydi. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilen kutucuklarda 1, 2, 3 yerine yazılması gereken kelimeler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Ben kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaparım ve bu hareketi 25 günde tamamlarım. Bunu anlatan güneş kavramıdır. Güneş 25 günde kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Ben kendi ekseni etrafında dönme hareketimi yaklaşık 27 gün 8 saatte tamamlarım. Ben ayım diyor. Ay kendi ekseni etrafındaki hareketini 27 gün 8 saatte tamamlar. Ben kendi ekseni etrafında hareketini 24 saatte tamamlarım. Burada anlatan dünyadır. Dünya dönme hareketini 24 saatte tamamlar. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda Güneş, Dünya ve Ay'ın hareketleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre Güneş, Dünya ve Ay'ın dönme ve dolanma hareketlerinin bir tam turunun tamamlanması için geçen sürelerle ilgili verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Bu bir günde gerçekleşir. Ay kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Bu 27 gün 8 saatte gerçekleşen bir durum. Güneş kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Bu yaklaşık 25 günde tamamlanır. Dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Bu 365 gün yani bir yılda gerçekleşir. Ay dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Bu da 27 gün 8 saatte gerçekleşir. Baktığımızda birincisi en küçük olacak bir gün. Dolayısıyla A seçeneğini eleyebiliriz. En büyük de burada 4 numara olacak. Baktığımızda 4 numara diğerlerinde en büyük. Aynı zamanda ayın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketiyle güneş etrafındaki, dünya etrafındaki dolanma hareketi yani 2 ve 5 aynı olmalıdır. Dolayısıyla burada C seçeneğini eleyebilirim. Baktığımızda diğer bilgilere ikinci bilgi 27 gün 8 saatken üçüncü bilgi 25 gündür. Yani üçüncü bilgi daha kısadır. D seçeneğinde de yanlış bilgi verilmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğindedir. Yukarıdaki şekilde ayın dünya etrafında dolanma hareketi şematik olarak verilmiştir. Dünyadan baktığımızda her zaman ayın aynı yüzünü görmekteyiz. Yukarıda verilen durum aşağıdakilerden hangisi doğru olarak açıklamaktadır? Burada dünyanın hep ayın aynı yüzünü görmesinin sebebi ayın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketini 27 gün 8 saatte tamamlaması, aynı zamanda saatin tersi yönünde dünya etrafında dolanma hareketinde yine 27 gün 8 saatte yapmasından dolayı biz hep aynı yüzünü görürüz. C seçeneği bizim doğru cevabımızdır. Yukarıdaki görselde Güneş, Dünya, Ayın hareketleri modellenmiştir. Bu görsele göre ifadelerinden hangileri söylenemez? Güneş hem kendi etrafında hem dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Bu bilgi doğru değildir. Güneşin etrafında dünya ve ay dolanma hareketi yapar. Bu bilgi yanlış. Güneş dünyanın etrafında dolanmaz. Ay kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Evet, burada ayın kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaptığını görebiliyoruz. Ay kendi ekseni etrafında dönme doğru, şu pembe hareket. Dünya etrafında dolanma, evet, şuradaki saatin tersi olan yol. Dünya ile birlikte güneş etrafında dolanma hareketi buradaki harekettir. Yapabilir. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. Buna göre öğrencilerin temsil ettikleri Güneş, Dünya, Ayın hangi seçenekte doğru sıralamıştır? Güneş, Dünya ve Ay her zaman batıdan doğuya doğru, yani saatin yönüne ters yönünde hareket ederler. Bu hareketleri dönme ve dolanma şeklinde olmaktadır. Aşağıda Güneş, Dünya ve Ayın hareketlerini modellemek isteyen 3 öğrencinin hareketleri verilmiştir. Kıvanç hem kendi ekseninde dönüyor hem de Berkay'ın etrafında dolanıyor. Berkay hem kendi ekseni etrafında dönüyor hem de Artemis'in etrafında dolanıyor. Artemis kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapıyor. O zaman Artemis sadece kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapıyorsa Artemis'in güneş olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü güneş ne dünyanın ne de ayın etrafında dönme hareketi ya dolanma hareketi yapmaz. Sadece kendi etrafında dönme hareketi yapar. Burada baktığımız zaman Kıvanç hem kendi ekseninde dönüyor hem de Berkay'ın etrafında dolanıyor.
Şimdi o zaman Artemis'in güneş olduğunu biliyorsak burada Kıvanç Berkay'ın etrafında dönüyorsa demek ki Kıvanç Ay'dır diyebiliriz. Berkay da dünyadır diyebiliriz. Dolayısıyla Ay dünyanın etrafında dolanıyor demektir. O zaman Kıvanç'ı Ay olarak, Berkay'ı da sadece Artemis'in etrafında yani Güneş'in etrafında dolandığını söylediğimiz için dünya olarak değerlendirebiliriz. Dolayısıyla aradığımız bilgi D seçeneğindedir. Yanda verilen görselde dünyanın hem kendi ekseni etrafında hem de güneşin etrafında yaptığı hareketler verilmiştir. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi söylenemez deniyor. Dünyadan bakıldığında güneşi doğudan doğup batıdan batması dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya hareketiyle ifade edilmektedir. Doğru. Bu olay bir günde gerçekleşiyor. Güneşin doğuşu, batışı yani gündüz ve gece süreleri bir günde gerçekleştiği için bu bilgi doğru olur. Dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru hareket etmesi saat yönüyle aynıdır. Hayır, dünyanın kendi etrafındaki dönme hareketi görüldüğü gibi saate ters bir yöndedir. Çünkü saatin yönü bu tarafa doğrudur. Burası saat yönü iken burada gördüğümüz saatin tersi yönünde hareket eder. Yanlış bilgidir. Dünyanın güneş etrafında bir tam dolanımı 365 gün 6 saat dönmektedir. Evet, dünyanın güneş etrafında dolanması bir yıl yani 365 gün 6 saat sürmektedir. Dünyanın kendi eksenindeki bir tam dönüşü 24 saatte tamamlamaktadır. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki bir tam dönüşü yani bir gün, bir gece ve gündüz 24 saatte gerçekleşir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Yanda Güneş, Dünya ve Ay'a ait tahmini çapları ile ilgili bir grafik verilmiştir. Gök cisimlerinin isimleri KLM olarak adlandırılmış olup bununla ilgili öğrenci cevapları aşağıdaki gibidir. Her doğru cevap için 10'ar puan alan öğrencilerin başarı puanları grafikleri hangi seçenekte doğru verilmiştir deniyor. Şimdi çap uzunluğu en büyük olan Güneş'tir. O zaman burada en büyük olan Güneş, en küçük olan ise Ay'dır. Dolayısıyla bu da Dünya olmalıdır orta sırada. Birinci öğrenci K'ya Güneş demiş, doğru. L'ye Ay demiş, yanlış. M'ye Dünya demiş, yanlış. Yani birinci öğrenci 10 puan alacaktır. K'ya Ay demiş, yanlış. L'ye Güneş demiş, yanlış. M'ye Dünya demiş, yanlış, 0 puan. K'ya Ay demiş, yanlış. L'ye Dünya demiş, doğru. Güneş demiş, bir tane doğru olduğu için 10 puan. Güneş, Dünya, Ay hepsi doğru, 30 puan olur. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Güneş, Dünya ve Ay modeli yandaki şekilde verilmiştir. Bu modele göre Güneş, Dünya ve Ay için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Güneş, Dünya ve Ay'ın büyüklükleri aynıdır. Hayır, şekilden görüldüğü gibi Güneş daha büyük, Dünya orta, Ay ise küçüktür. Doğru değildir. Güneş, Dünya ve Ay kendi ekseni etrafında bir tam turunu aynı sürede gerçekleştirir. Hayır, bu bilgi doğru değildir. Burada Güneş 25 günde yaklaşık kendi ekseni etrafında dönerken Dünya bir günde, Ay ise 29 gün 12 saatte dönmektedir.
Güneş, dünya ve ay birbirinin ışıklarını yansıtırlar. Hayır, doğru değildir. Burada güneş başka birinin ışığını yansıtmaz. Kendine ait ısı ve ışık kaynağı olduğu için bu yanlıştır. Güneş, dünya ve ayın dönme ve dolanma hareket yönleri aynıdır. Evet, burada güneşin, dünyanın ve ayın dönme ve dolanma hareketleri saat yönünün tersine olup aynı yöndedir. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda Güneş, Dünya ve Ayın hareketleri numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre bu hareketlerin tamamlanma süreleri hangi seçenekte verilmiştir? Birinci hareket görüldüğü gibi Güneşin kendi ekseni etrafındaki dönme hareketidir. Bu yaklaşık 25 gün sürer. İkinci hareket görüldüğü gibi Dünyanın Güneş etrafındaki dolanma hareketidir. Bu bir yıl yani 365 gün 6 saat süren bir olaydır. Üçüncü hareket Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketidir. Bir gün yani 24 saat sürer. Dördüncü hareketi ayın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketidir. Bu 27 gün 8 saat süren bir olaydır. 24 saat ve 27 gün 8 saat olacak. Doğru cevabımız B. Yukarıda numaralandırılarak verilen ifadelere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Dünya kendi ekseni etrafında dönüşünü hem gece hem de gündüz gerçekleştirir. Evet, doğru. Dünyanın dönmesi sonucunda zaten gece ve gündüz oluşur. Ay kendi ekseni etrafında dönerken batıdan doğuya doğru hareket etmektedir. Baktığımız zaman bu da doğru. Ay kendi ekseni etrafında dönme yönü burada batıdan doğuya doğrudur. Güneş kendi ekseni etrafında doğudan batıya doğru dönmektedir. Evet, güneş de batıdan doğuya doğru dönmektedir. Fakat burada yanlış bir bilgi verilmiş. Şuradaki görsel yanlıştır. Burada görüldüğü gibi saat yönünde verilmiş. Aslında şöyle göstermeliydi. Yani bu okun ters bir şekilde olması lazımdı. Saatin ters bir yönüne doğru, bu tarafa doğru gelmeliydi. Bu ifade doğru olmaz. Birinci ve ikinci ifadeler doğrudur. Üçüncü ifade yanlıştır. Evet, doğru cevabımız budur. Burada güneş saat yönünün tersine dönmeliyken burada düz dönmüş. Dolayısıyla yanlış bilgi. Diğerleri doğru, cevabımız A seçeneği olacaktır. Bir öğrenci yaptığı araştırmada gün içerisinde güneşin konumunun sürekli değiştiğini fark ediyor. Araştırmacı öğrenci gün içinde güneşi şekildeki gibi gözlemliyor. Öğrencinin bu duruma yaptığı doğru yorum hangi seçenekte verilmiştir? Burada doğru cevabımız dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketidir. Çünkü bu bir gün içerisinde gerçekleşen gündüz durumudur. Gündüz ve gecenin olmasını sağlayan dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketidir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.
Aşağıda Güneş, Dünya ve Ay ile ilgili bazı ifadeler verilmiştir. İfadenin durumuna göre evet veya hayır kutucukları işaretlenecektir. Buna göre doğru işaretlemeler seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Dünya hem kendi ekseni etrafında hem ayın etrafında döner denilmiş. Bu bilgi doğru değildir. Dünya kendi ekseni etrafında döner ama ayın etrafında dönmez. Güneşin etrafında dolanmalı. Bu hayır olmalıdır. Güneş kendi ekseni etrafında döner. Evet, bu süre 25 gündür. Ay sadece güneşin etrafında dolanır. Hayır, dünyanın etrafında dolanır. Dünya güneşin etrafında saat yönünde değil, saatin tersi yönünde dolanır. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğinde olmalıdır. Yukarıda verilen ifade ve süreler eşleştirildiğinde hangi seçenek doğrudur? Dünyanın güneş etrafında dolanma süresi bir yıldır ve buradaki birinci bilgi C olmalıdır. Ayın dünya etrafında dolanma süresi 27 gün 8 saattir. Yani 27 gün olarak değerlendirirsek B ya da F olabilir. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönme süresi, dünyanın kendi ekseni etrafında dönme süresi bir gündür. Dolayısıyla A ile gösterilmelidir. Ayın kendi ekseninde dönme süresi 27 gün 8 saattir. Burada B ya da F ile gösterilmelidir. Güneşin kendi ekseninde dönme süresi 25 gündür. D ile gösterilmelidir. Ayın dünya ile birlikte güneşin etrafında dönme süresi yaklaşık bir yıldır. Yani C ile ya da E ile gösterilmeli. O zaman bu da C veya E ile gösterilmelidir. O zaman birinci sorunun cevabı C ve E olmalıdır. Yanlış. İkinci sorunun cevabı B ya da F olmalıdır. Üçüncü sorunun cevabı A olmalıdır. D seçeneğini eleyebiliyoruz. Dördüncü sorunun cevabı B veya F olmalıdır. Beşinci sorunun cevabı D olmalıdır. Dolayısıyla bunu da eleyebiliriz. Beşinci sorunun cevabı da C ya da E olmalıdır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki tabloda bazı ifadeler verilmiştir. Verilen bu ifadelerden güneşe ait bilgiler kutucuğu maviye boyandığında tablonun son hali hangisi gibi olur? Güneşe ait olanlar maviye boyanacakmış. Kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmekte olup yüzeyi oldukça sıcaktır. Evet, güneş çok sıcaktır. Dolayısıyla maviye boyanmalı. Kendi ekseni etrafında dönmesiyle gece gündüz meydana gelir. Bu güneşe ait bir özellik değildir. Çünkü bu dünyada ve ayda meydana gelen bir durumdur. Kendi ekseni etrafında bir tam dönüşü ortalama 25 günde olur. Evet, güneşe ait bir özelliktir. Güneş kendi ekseni etrafında 25 günde döner. Canlı yaşamı yoktur, yüzeyi katıdır. Bu aya ait bir özelliktir. Yüzey üzerinde bazı bölgelerin sıcaklıkları düşüktür ve koyu lekeler halinde görülür. Buna da güneş lekesi denir. Güneşe ait bir bölgedir.
Dönme ve dolanma hareketlerinin toplamı 3'tür. Hayır, bu güneşe ait bir özellik değildir. Ay'a ait bir özelliktir. Güneşin etrafında dolanması ile mevsimler meydana gelir. Hayır, bu dünyaya ait bir özelliktir. Kendi ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. O zaman bu da Ay'a ait bir özelliktir. Sabah, öğle, akşam, gece zaman dilimleri kendi ekseninde dönmesiyle oluşur. Bu da dünyaya ait bir özelliktir. Şimdi burada bize güneşe ait olanlar mavi kutucuğa boyanıyor. O zaman burası mavi, burası mavi ve burası mavi olmalıdır. Dolayısıyla A seçeneği olmaz, B seçeneği olmaz, D seçeneği de olmaz. Mavi olan kutucuklar burası olduğu için cevabımız C seçeneğidir.